Evet çiftçi dostlar. Saimbeyli'deyiz. Obruk Şelalesi'nin oradayız. Evet. Milli Park Orman İşletmemiz. Evet. Gördüğünüz gibi sumaklarımızı buduyoruz. Burada dişi sumaklar var. Büyük ağaçlar. Birazı kurumuş, birazı yan yatmış. Evet. Gördüğünüz gibi böyle buduyoruz. Bunları gençleştirme yapıyoruz. Böyle taze ışkın sürecek. Şu ışkınlar gibi böyle. Bu taze ışkınlar gibi bunlar gibi sürecek böyle ışkın. Bu yıl az sumak olacak ama seneye daha çok olur. Evet. Böyle genç meyve verecek dallarını bırakıyoruz. Evet. Obruk Şelalesi'nin oradayız. Budama yapıyoruz. Bunlar dişi sumak, veren sumaklar. Böyle şu taze ışkınları bırakıyoruz. Bunlar bu yıl meyve verecek. Evet, gençleştirme yapıyoruz. Uçları kurumuş. Çok burası sulak olduğu için boya gitmiş. Çok boyu uzun. Gördüğünüz gibi 1,5 metre ışkın sürmüş. Bu sumaklarımızı buduyoruz. Evet. Bir katkımız olsun Saimbeyli'ye. Obruk Şelalesi'nin orada sumakları budama yapıyoruz. Herkese mutlu günler, iyi günler.